Arkadaşlar iyi günler. Bugün Yalova'dan Bursa'ya gelen bir aracımıza kısalarına uzunlarına led taktık. Ayak altına led aydınlatma, iç tavan aydınlatmasını led yaptık. Bagajı led yaptık. Üçüncü stopa çakar koyduk. Kedi gözlerine de led taktık. Şimdi bunları size gösterelim. Aracımız 2020 model Joy. Farları açabilir misin abi? Farlar 14.000 lümen odaklı led arkadaşlar. Göz almayan ledlerden. Gündüz çekimi olduğu için pek belli olmuyor ama. Selektör atabilir misin abi? Selektörler de yine şimşek etkili. 14.000 lümen. Ayak altı aydınlatmalar. Arka koltuklarda bu şekilde. Ön koltuklar yine aynı şekilde. Tavan aydınlatmamız bu şekilde ledli. Parklarda kedi gözlerimiz ve bagaj ledimiz. Bir çalıştırıp frene basabilir misin abi? Üçüncü stopu da gösterelim. Üçüncü stopumuz 9 modlu arkadaşlar. Çakar stop var. Muayeneden geçiyor. Kapatma tuşu var kapatılarak. Frene basabilir misin abi? İlk başta çakarak başlıyor. Daha sonradan sabite dönüyor. Bu arada söylemeyi unuttum. Orijinal balık sırtı köpek balığı anten taktık. Clio 5'lerin ve Clio 4'lerin orijinal Renault Mayıs ürünü. Bu arada Clio Türkiye ailesine de buradan selamlar. Yalova'ya hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanılsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videonun açıklama bölümüne WhatsApp irtibat numarası bırakacağım. Oradan mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Hayırlı günler diliyorum tekrar.